Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhaba değerli dinleyenler. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Allah'a hamd, Resulüne salat ve selamlar olsun. Bütün peygamberlere selam olsun. Sahabi Sa'd bin Ebi Vakkas şöyle dedi. Veda haccı yılında Mekke'de yakalandığım şiddetli bir hastalık dolayısıyla Allah'ın elçisi Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam ziyaretime geldi ve ona sordum. Ya Resulallah, gördüğün gibi çok rahatsızım. Ben varlıklı, zengin bir insanım. Bir kız çocuğumdan başka mirasçım da yok. Malımın üçte ikisini sadaka olarak vereyim mi diye sordum. Peygamber Efendimiz de hayır dedi. Yarısını dağıtayım mı diye sordum. O yine hayır dedi. Ya üçte birine ne buyurursun ey Allah'ın elçisi diye sordum. O da üçte birini dağıt. Hatta o bile çoktur. Mirasçılarını zengin bırakman, onları muhtaç bırakıp da halka avuç açtırmaktan hayırlıdır. Allah rızasını düşünerek yaptığın harcamalara, hatta yemek yerken eşinin ağzına verdiğin lokmalara varıncaya kadar hepsinin mükafatını alacaksın buyurdu. Sa'd bin Ebi Vakkas şöyle devam etti. Ya Resulallah, arkadaşlarım gidip de ben kalacak mıyım? Yani Mekke'de kalıp Medine'ye dönemeyecek miyim? Mekke'de mi öleceğim? Allah Resulü de bunun üzerine Sa'd bin Ebi Vakkas'a dedi ki, hayır, sen burada kalmayacaksın. Allah rızası için güzel işler yaparak derecen yükselecek. Allah'tan öyle ümit ediyorum ki daha nice yıllar yaşayarak kimi insanlar senden fayda, kimileri de kafirler senden zarar görecektir.
Allah'ım, ashabımın Mekke'den Medine'ye hicretini tamamla. Onları geri döndürüp hicretlerini yarım bırakma buyurdular. Bu sözleriyle Allah Resulü Sa'd bin Ebi Vakkas'a aynı zamanda hem bir geçmiş olsun ziyaretinde bulunuyor hem de ona moral veriyordu. Ona ümit veriyordu, ona müjde veriyordu, onu tebşir ediyordu Allah'ın Resulü. Müslümanın Müslüman kardeşi üzerindeki haklarından birisi de hastalandığı zaman ziyaretine gitmesidir. Bir hastaya vardın ise, bir yudum su verdin ise, yarın anda çıka gele, hak şarabın içmiş gibi. Elbette hastaların ziyaret edilmesi, onların durumlarından haberdar olunması, onlara moral verilmesi, Allah'ın, Allah Resulü'nün razı olacağı salih ameller cümlesindendir. Hasta gönlü de ince olur, yufka olur. Onun da sevgiye, morale ihtiyacı vardır. Bu şekilde hastaları ziyaret etmek önem arz eder. Hadis-i şerifte ifade edilen olayın geçtiği zaman dilimi, Veda Haccı, Hicretin 10. yılında ifa olunmuştur. Veda Haccı'ndan 3 ay sonra da sevgili Peygamberimiz yüce dosta, en yüce dosta, Yüce Mevlasına irtihal etmiştir. Allah'a kavuşmuştur. Hadis-i şerifte bir kimsenin malının ne kadarını Allah rızası için dağıtmak üzere vasiyet edebileceği anlatılır. Çocukları ve yakın mirasçıları bulunan kişi malının üçte birinden fazlasını dağıtılmak üzere vasiyet etmeyecektir. Hadis-i şerif bizlere bunu haber verir. Uzak yakın hiçbir mirasçısı bulunmayan kişinin malının üçte birinden fazlasını vasiyet edip etmeyeceği de mezhepler arasında tartışma konusu olmuştur. Hanefi ve Malikiler mirasçısı bulunmayan kişinin bütün malını vasiyet edebileceğini söylemişler. Diğer mezhep imamları da mirasçısı olmayanın mirasçısı hazinedir, devlet hazinesidir düşüncesiyle bu görüşe karşı çıkmışlardır. Eğer mirasçılar malın üçte birinden fazlasının vasiyet edilmesine itiraz etmezlerse, üçte birinden fazlasını dağıtmakta hiçbir sakınca yoktur.
Peygamber Efendimiz varlıklı bir kişinin malını hibe ve vasiyet ederken ölçülü davranmasını tavsiye etmiştir. Hadis-i şerif bize bunu bildirir. Zengin bir kişinin bütün malını fakir fukaraya dağıtması ilk bakışta cazip ve imrenilecek bir davranış gibi görülebilir. Fakat bir aile servetinin tamamen elden çıkmasına yol açan bu aşırılık mirasa muhtaç olan birçok kimsenin zor durumda kalmasına neden olabilir. İşte bunun için İslam dini mirasçının elini tutmuş, ona en güzel, en uygun davranışı tavsiye etmiş, geride kalanları düşünmeyi, onları kimseye muhtaç etmemeyi müntesiplerine öğütlemiştir. Sahabi Sa'd bin Ebi Vakkas'ın malını Allah rızası için harcamak istemesi, Peygamber Efendimizin de buna belli şartlarda izin verişi, varlıklı kişilerin daha hayattayken iyilik yapmaları gerektiğini göstermektedir. Çünkü o serveti dişiyle tırnağıyla kazanan kişinin ölümüyle birlikte mirasçılar genellikle hayır yapmamakta, ellerine geçirdikleri o hazır malı miras malı diye har vurup harman savurarak harcayıp tüketebilmektedirler. İnsan aklı başındayken ve malının üzerinde istediği tasarrufu yapmaya muktedirken onu en uygun şekilde uygun yerlere harcamalı, infak etmeli ve ahiretini daha dünyadayken yapmaya bakmalıdır. Dünya mezra'atul ahire. Dünya ahiretin tarlasıdır. Dünya hayatına ne ekerse kişi yarın onu bulacaktır. Ahiret gününde. Bununla birlikte yakın mirasçılar her daim gözetilmeli. Onların iyiliği düşünülmeli ve kimseye muhtaç olmamaları sağlanmaya çalışılmalıdır. Hayır ve iyilik yapmanın çok çeşitli yolları vardır. Peygamber Efendimiz de buna işaret buyurur. Buna bir misal verir hadisiyle. Misali de üzerinde her zaman önemle durduğu bir husustan seçer. İnsanın hayat arkadaşı olan hanımıyla hoşça geçinmesi, güzel geçimi. Eşiyle iyi geçinmeye çalışan kişi hem hayat arkadaşını mutlu kılar hem de kendisi mutlu olur.
Yemek yerken eşini sevindirmek için onun ağzına bir lokma koyman bile hayır, iyilik ve sadakadır. Aile huzurunu sağlamak için yapılan bu ve benzeri davranışlar başkalarına ne kadar basit ve önemsiz gelirse gelsin, Allah rızasını kazanmak niyetiyle yapıldığı için nafile bir ibadet sayılır ve insana da sevap kazandırır. Böylece niyet ve ihlasın önemi bir kez daha ortaya çıkar. Aile fertlerini geçindirmek için uğraşıp didinen kişi önemli bir görevi yapmış, bir sorumluluktan kurtulmuş olur. Bu işi yaparken bir de Allah rızasını kazanmayı düşünmüşse hem vazifesini yapmış hem de sevap kazanmış olur. Hadis-i şerifin sonunda görüldüğü şekliyle Sa'd bin Ebi Vakkas Peygamber Efendimiz'e özel bir soru sorar. Siz ashab ile Medine'ye döneceksiniz. Ben de burada kalıp ruhumu teslim mi edeceğim? Ben bu şehirden Medine'ye Allah rızası için hicret etmiştim. Şimdi burada ölüp kalırsam hicret sevabını yitirmiş olur muyum? Muhacir olmaktan müstağni kalır mıyım diye durumunu öğrenmek istemiştir Sa'd bin Ebu Vakkas. Peygamber Efendimiz Sa'd'ın ölüp ölmeyeceğini elbette bilemezdi. O esnada Yüce Allah Resulüne bu sorunun cevabını bildirmiştir. Peygamber Efendimiz de Sa'd'ın bu hastalık yüzünden ölmeyeceğini, daha nice güzel hizmetler, salih ameller yapacağını, iyilikler işleyeceğini söyleyerek bir nevi mucizeyi gerçekleştirmiş oldu. Nitekim Sa'd, sahabi Sa'd, Allah ondan razı olsun, bu hadiseden sonra 45 yıl daha yaşamıştır. İslam'a ve Müslümanlara pek çok hizmet etmiştir. Peygamber Efendimizin müjdesi de böylece tahakkuk etmiştir. Hadis-i şerifte ifade olunduğu üzere Peygamber Efendimizin geleceğe dönük haber vermesi onun gaybı bildiği anlamına gelmez. Cin suresinin 26. ayet-i kerimesinde ifade edildiği üzere görünmeyen alemin sırlarını sadece Yüce Allah bilir ve bu sırlardan dilediği kadarını, istediklerini peygamberine bildirir.
Vahye muhatap, Allah'ın vahyine muhatap olan Peygamber Efendimiz de Allahu Teala'nın bildirdiği kadarını bilip bu şekilde haber verir. İyi niyetle yapılan işler kişiye sevap kazandırır. Amellerde esas olan temel ölçü kuşkusuz niyettir. İnnemel amalu bin niyat. Ameller niyetlere göredir. Allah rızası, Allah'ın hoşnutluğuna erişmek, Allah'ın sevgisine mazhar olabilmek amacı ile aile fertlerine yapılan harcamalar ve hatta bu düşünceyle yapılan şakalaşmalar nafile ibadet sayılır. Peygamber Efendimiz hadis-i şeriften anladığımız bir husus daha var ki, hasta olan sahabileri ziyaret etmiştir. Hasta ziyareti Allah Resulü'nün sünnetindendir. Hastalık, Yüce Allah'ın insanı deneme yollarından birisidir. Bu nedenle hasta olan kişi halinden şikayet etmemelidir. Hastalık da, sağlık da insan içindir. Dolayısıyla hastalık bir dert, ızdırap olduğu zaman kişi isyan etmemeli. Allah'ın kendisini iyilikle, kötülükle sınadığının farkında olarak Allah'a dua etmeli, niyazda bulunmalı. İsyan etmemeli, şikayet etmemeli, tedavi olmaya çalışmalıdır. Çünkü Allah verdiği derdin, hastalığın da çaresini, devasını vermiştir. Ey Allah'ın kulları, tedavi olunuz. İnsan vücudunu da koruyacak, hastalıklardan uzak durmaya da çalışacaktır. Ama takdir hastalık geldikten sonra da bunun çaresini, sıhhate kavuşmak için gerekli önlemleri, tedavileri almaya çalışacaktır. Ki hadis-i şerifte de tedavi olmamız emredilmiştir. Meşru yollarla zengin olmak, malını Allah yolunda harcamak, mirasçılarını ve yakın akrabalarını kimseye muhtaç olmayacak durumda bırakmak iyi bir davranıştır. Hastayken malın üçte birinden fazlası sadaka olarak dağıtılamaz. Dağıtılması da vasiyet edilemez. Hadis-i şerif bize bunu bildirmektedir. Hastalanmadan önce ise üçte birle sınırlı kalmadan istediği kadar, istendiği kadar harcanabilir. Ölümünden sonra geride fazla malı kalmayacak kimse için bu malı vasiyet hususunda hiç vasiyet etmemeli, her şeyini mirasçılarına bırakmalıdır. Hadis-i şeriften anladığımız bir husus daha. Yüce Allah Peygamber Efendimiz'e ileride meydana gelebilecek bazı şeyleri haber vermiş. O da bunlardan uygun gördüklerini ashabına bildirmiştir. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın durumunda olduğu gibi. Yüce Allah vermiş olduğu nimetleri, ihsanları, serveti, malı Allah'ın verdiği istikamette değerlendirmeyi, bunlardan yükümlülüğümüz olan zekat, sadaka, infak ve sadakada bulunmayı ve muhtaçlara vermeyi ve varislerin de ihmal etmeden istikamet üzere bir hayat yaşamayı her birimize nasip kısmet buyursun. Yüce Allah hastalıklardan bizleri korusun, hastalarımıza şifa versin, dertlilerimize deva versin, iyilik ve taat üzere kılsın bizleri. Hoşça kalın, huzurla kalın, Allah'a emanet olun değerli dinleyenler.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.